Gayet şık duruyor. Ürünümüz şu şekilde. Hani diklemesine de kullanabilirsiniz, yanlamasına da. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün A yüz bir'den aldığımız Go Smart markalı mini R G B'li e, hoparlörü tanıtacağız. Yeni bugün aldık bunu ve kutuyu birlikte açacağız. Bazı arkadaşlar e, çok merak ediyordu, hani alalım mı almayalım mı diye. Biz de bunun hem tanıtımını yapacağız hem e, ses şeyine de bakacağız. Hani iyi mi değil mi onu bilemiyoruz. Birlikte bu kutu açılımını yaptıktan sonra videoya geçmeden önce sizler ne yapıyorsunuz? Kanalımıza abone değilseniz abone olup paylaştığımız videoları da beğenirseniz çok sevinirim. Bir de şunu görüyorsunuz. Tanıtımını yapacağız. R G B'li tabi. üç tane rengi var. Kırmızı, yeşil, bir de mavi var. Birlikte şöyle kutu açılımına geçelim o zaman. Nereden açılıyordu? Şuradan. Şöyle. Şu ürünümüz bu. Bunu bırakalım. Başka içinde ne var? Kutusu da bu zaten. Muhtemelen yüz birlerde görmüşsünüzdür. Şöyle kutunun içinde bir kullanma kılavuzu var. Garantisi falan fistan. Nasıl açılır, nasıl kapanır? Bunu atalım kenara. Şarj kablosu. Şöyle şarj kablosunu göstereyim. Bir şarj kablosu çıkıyor. Ondan sonra ürünümüz şu. Şöyle açalım. Ürün bu. Hani pek fazla bir şey beklenmeye gerek yok. Fiyatına uygun. Yanlış hatırlamıyorsam yüz doksan dokuz T L aldık bunu. Şöyle gayet şık duruyor. Ürünümüz şu şekilde. Hani diklemesine de kullanabilirsiniz, yanlamasına da. Artık siz nasıl istiyorsanız. Şimdi fiyat e, performansı nasıl derseniz ürünü deneyeceğiz. Sesi iyi mi değil mi? Önce telefonumuzu aldık. Şimdi sesine bakacağız. Önce ürünümüz şu aşağıdan üç düğmesi var. Açma, kapama, ses yükseltme, sesi kısma. Zaman şuradaki renkler değişiyor. Onların hepsini birlikte kontrol edeceğiz. Öncelikle cihazımızı açalım.
Cihazımızı açtık. Şöyle renkleri yanıyor. Dediğim gibi e, kırmızı, yeşil, bir de mavi. Evet, kırmızı, yeşil, mavi. Şu ürünümüzü koyalım. Ürünümüzün Bluetooth ismi de şurada göründüğü gibi en alt kısmında. Şurada G S yazıyor ya. Go Smart işte. Odur. O şekilde bağlatacağız ürünümüze. Eşleştir diyoruz. Şu an eşleşti. Telefondan sesi yükseltiyoruz. En son yapacağız. Şu an en yüksek seste. Sesi şöyle en son yaptık telefondan. Buradan da artı tuşuna basarak şu an ürünümüzden de sesi en sona getirdik. Sesi bu şekilde. Sesi normal diyelim. Bir de arkadaşlar şu e, acaba şu mu? Eksi mi? Yok, artı. Eksi de değil. Aynen. Arkadaşlar onu da şimdi öğrenmiş olduk. Şu açma kapama tuşu var ya ortadaki. Ona bir defa basıyorsunuz ve şuradaki renk şemaları var ya, bunlar e, bu geçişleri değiştiriyor. İşte deneyeceğiz şimdi. Bakın. Kırmızı oldu şimdi. Mavi oldu. Yeşil oldu. Şu an kapalı. Bir daha basacağız. Yani şu an müziğin ritmine göre hem değişiyor hem de yanıp sönüyor. Bir daha basalım. Daha sık değişimler oldu. Bir daha basalım.
Renkten renge ge- geçiş yaptığı zaman ağır şekilde bakın beyazımsı ve mavi oldu. Bir daha basalım. Şu an kırmızı. Sabit, bu sabit şu an. Bir daha basacağız. Mavi. Ondan sonra yeşil. Ondan sonra kapalı zaten. İlk geldiğinde şundaydı. Yani müzik ritmine göre şöyle müzik ritmine göre değiştiriyor. Sesi de denedik arkadaşlar. Sesi çok mu iyi? Çok çok iyi değil. Eksilerini söyleyeyim öncelikle. Yani şuradan ses şuradan çıkıyor. Şu kenarlarda da hem sağda hem solda birer tane daha çıkış yeri olsaydı sesi tabi hem baslı çıkardı, hem güzel çıkardı, hem daha yüksek çıkardı. Bu bir eksisi tabi fiyatına göre normal. Kesinlikle hani tavsiye ederim. on üzerinde kaç puan veririm buna? on üzerinde altı veririm. Bir de şu an ışıklı bir tane ses sistemi alırsanız emin olun bin liradan aşağı almazsınız. Bunu da yüz doksan dokuz T L'ye aldık. Ee, A yüz birlerin hemen hemen her mağazasında vardı. Benim gittiğim yerde beş altı tane vardı bundan. yüz doksan dokuz T L. Başkaları da vardı. Aynı şekilde sadece e, e, sadece ışıklıydı. E, hani hem bilgisayara hem televizyona artık e, ne istiyorsanız oraya takı, e, takıyorsunuz. E, şöyle en büyük özelliği de onun, oyun oynadığın zaman mesela veya film izlediğiniz zaman ses tonuna göre veya gelen e, sesi algılayıp ona göre ışıklar aşağı yukarı doğru gidip geliyor. O da güzeldi. Yanlış hatırlamıyorsam onun fiyatı da yüz doksan dokuz T L'ydi ama bu daha çok hoşuma gitti. Özellikle bilgisayarda oyun oynayanlar için, bak oyun oynayanlar için şunu, o bahsettiğim almaları daha iyi. E, onda ses çıkmıyor tabi. Sadece ışık. E, o geçişleri de yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi yani sesi şu şekilde. Ses bu. Bak görüyorsunuz. Ses ritmine göre oynuyor ışıklar. Şu an e, on üzerinden altı puan verdik dedik. Ürün güzel, başarılı. O kadar aşırı e, şaşalı bir şey beklemeyin ama fiyat performansı bir ürün. Onu da söyleyelim.
Ee, A yüz birin her mağazasında var. Ürün sesi daha baslı bir müzik e, açmak istedim ama telif yiyeceğiz. Onun için mecbur oradan keseceğiz ve siz o sesi alamayacaksınız. Ama sesi şöyle. Geçişleri dediğim gibi açma kapama tuşuna sadece bir defa basıp şu R G B, şu ışıkların geçişlerini kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ya sabit ya da böyle ses ritmini yakaladığı zaman o ritme göre hareket ediyor. Ondan sonra şarjı, bir tane şarj geliyor. Kullanım kılavuzu boş. Yani şık. Şöyle ürünümüz gayet şık, onu söyleyelim. En beğendiğim özelliği de diklemesine kullanabiliyorsun. Bir de yanlamasına da kullanabiliyorsun. En büyük özelliği bunun budur. Ama sesi öyle çok aşırı bir şey beklemeyin, onu söyleyeyim. Çünkü sesi normal. Normal. Normalden daha fazlasını kesinlikle beklemeyin. Daha fazla bir ses bekliyorsanız şayet, yani dediğim gibi fiyat performansı olarak çok güzel bir ürün. Genel olarak on üzerinden altı puan veririm. Yani bahsettiğim ses çıkışı sağ solda da olsaydı on üzerinden sekiz olurdu. Sesi de denedik. Herhangi bir sıkıntısı yok. Garantisi de iki yıldır. Değişim tabi talep edebiliyorsunuz. Siz de e, bizim tanıtımı yapmak istediğiniz ürünler varsa diğer mağazalarda olsun, yorumlarda belirtin. Onları da elimizden geldiğince onların da tanıtımını yaparız. Ama öncelikle e, şöyle kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamı için e, bildirimleri açın ve abone olun. Hangi ürünü istiyorsanız yorumlarda belirtin, onu paylaşmaya gayret edeceğiz. Videomu burada sonlandıracağım. Ürünümüz de şu şekilde, şu an bilgisayar masasında gayet şık duruyor. Şöyle kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmuyorsunuz. Bu tarz içeriklerin devamı için bildirimleri açıyorsunuz ve son olarak da şunu belirteyim. İstediğiniz ürünler varsa yorumlarda belirtin. Elimizden geldiğince bunların tanıtımını yapacağız. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.